Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi şunu sık sık hatırlatacağım, yine söyleyeceğim. Ne yapıyoruz? Yani hani neden bu mevzuya lafızdan başladı, terimden başladı? Çünkü nihayetinde bu dersler akacak bir yere, şuna gelecek. Biz bir şeyi nasıl tarif ederiz? Yani terimlerin kendi içinde mahiyet ayrılıkları nelerdir? Yani her türlü ağzımızdan ses yoluyla çıkan lafız dediğimiz şey aynı özelliğe mi sahip? Değil. Kelime, anlam, nesne. Şimdi sözcükle terim arasında da bir fark var. Yani terim sözcükten şu açıdan farklıdır. Şimdi kavram bir objenin insan tasavvurundaki karşılığını ifade eder. Terim ise bunun dile getirilmesi anlamına gelir. Şimdi terim burada kelimeden ayrılmış olur. Neden? Çünkü terim sözcüklerden oluşur. Yani bütün terimler sözcüktür ama her sözcük terim değildir. Mesela isim halleri, gelmek dediğimiz şey terimdir ama geliyorum bir sözcüktür. Yani mantık gelmekle ilgilenir, geliyorumla ilgilenmez. Mantık sınıfla ilgilenir, sınıfta bununla ilgilenmez. Anlatabildim mi? Bak buradan sözcükle terim ayrılmış oldu. Terim bir lafızdır ve sonra işte bu terimlerin bir anlamları olur. Karşılığında bir anlam dünyası olur. Ama bu anlam dediğimiz şey hariçte temas edebileceğimiz nesnelerden oluşmaz. Üç aşama, üç katman var yani. Anlam zihindedir. İlk derslerde görmüştük. İdeler deniliyordu buna. Yani işte ta Sokrat'tan beri tartışılan şey. Yani aslında biz bu kavramların gerçek manalarını ideler dünyasında ancak bulabiliriz. Yani gerçek kitabı tespit edemeyiz. Envai çeşit örneği vardır. Bunların tamamını kavraması mümkün değildir. Sınırsızdır, sonsuzdur. O tartışmayı biraz bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bunu kestiremezsin. Yani diyelim ki bütün kitapları ihata edecek bir şey de ortaya koysan bundan sonraki kitapları en azından bunun kapsamını alamazsın. Masa da öyledir. Anlatabildim mi? Bu sefer üç şey olmuş oluyor. Nesne, bir fiil, o kavramın karşılığı, anlamının dış dünyadaki karşılığı demektir. Bunların üçü birbirinden farklı. Neden bunu dedim? Şimdi çünkü bugünkü dersin girişinde bunu göreceğiz. Önce metni okuyalım. Müfret kelime nedir? Müfret kelime imma külliyün, ya küllidir. Yani tümel. Ne demek külli? Bu huve, bu öyle bir şeydir ki la yemna'u nefsu tasavvuru mefhumihi. Sadece salt mefhumunu düşünmek engel olmaz. Min vuku'i şeriketi fihi, o kavramın altında ortaklığa mani olmaz. Yani biz o kelimeyi, o müfret öyle bir müfret kelimedir ki o, onu söylediğimizde altında birden çok anlamı barındırabilir. Bu birden çokluk anlam farklılıktan kaynaklanmaz. Yani anlamı içinde barındıran, yani aynı anlamı taşıyan birçok şeyi kendi bünyesinde tutabilir. Külli budur. Tümel bu demektir. İve immâ cüz'iyyün veyahut da cüz'idir. İşte bu huvellezî yemne'u nefsü tasavvuri mefhumihi. Sadece mefhumunu düşünmek min zâlike Bundan engel olur. Yemne'u min zalike. Yani sadece mefhumunu düşündüğümüzde bizim zihnimizde altında birden fazla şey canlanmaz. Külli demek bu demek. Yani küllüsünü bugünkü karşılığıyla tümel denilmesi de aynı şeyden hareketle gerçekleşir. Evet. Kezeydin alemen. Mesela özel olarak Zeyd gibi. Ahmet dediğinde Ahmet kelimesi külli bir kelime değildir. Çünkü bir tanedir. Hemen burada şu sorulur. Ama bir sürü Ahmet var. Hayır. Muayyen olarak Ahmet'ten bahsediyoruz. O Ahmet sadece ona mahsus bir Ahmet'tir. Yani ben burada mesela Ahmet nerede dediğimde tereddüt etmezsin. Ahmet bir tanedir çünkü. Ama mesela kitap böyle değildir. İnsan böyle değildir. Küllidir. Altında bir sürü çeşidi olabilir. Şimdi şuna geliyoruz. Demek ki bazı terimler anlamı itibarıyla birden çok örneği içinde barındırabilir. Ortaklığa müsaittir. Şeriket dediği o yani. Yani hayvan böyle bir şeydir mesela. Canlı. Şimdi insan da canlıdır. Çiçek de canlıdır. Bak bu ikisini ortaklaştırmayı başarabiliyor. Ortaklık olabilmesi için en az iki tane şey olabilmesi lazım. Yani en az o anlamı kendinde bulacak iki tane örneğin dış dünyada nesnel bir karşılığı olması lazım. Külli bu. Yani birden çok şeyi kapsaması, ortaklığa müsait olması onu külli yapar. Özel isimler böyledir. Şu kitap mesela külli değil, cüz'idir ama kitap küllidir. Şu kitap dediğinde onu tekilleştirir. Burada üç şey devreye giriyor. Tümel, tekil, bir de tikel var. Tikel de onun kapsamını daraltır. O sınıfın, yani o anlamın içinde altında barınan, kapsamına giren, kapsam dahilinde olanların bir grubunu onun dışına çıkartır. Burada en çok üzerinde durulması gereken mesele şu. Şu çok tartışılıyor. Tanrı mesela tümel midir? Tanrı bir tane. O zaman tümel olmaması lazım. Güneş bir tane. Tümel olmaması lazım. Ama bunları tümel kabul ediyor mantıkçılar. Neden? İşte tarifte nefsü tasavvuri mefhumihi kaydının anlamı bu. Yani sadece mefhumunu düşündüğünde ortaklığa mani olmayacak. Zaten ortaklık gerektirir demiyor. Cümleyi kuruş şeklinde de onun iması var. Ortaklığa mani değil. Yani birçok şeyi mefhumunun tabiatında, mefhumunun mahiyetinde altında birçok şeyi barındırabilir anlamına gelmez sadece. Yani mefhumun kendisi bir tek şeyi çağrıştırmaz. Yani ortaklığa müsaittir. Tanrı tektir. Tevhid bir kere bunu gerektirir, değil mi? Ama buna rağmen bunlara niye tümel diyorlar? İşte bundan dolayı. Yani demek istiyor ki burada önemli olan o anlamı kendinde bulan nesnelerin sayısı değil. Yani hariçte tek bir tane olmuş olması çok önemli değil. Önemli olan mefhumun mahiyeti. Anlamın kendisinde ortaklığa müsait bir durum varsa bu külli bir kavramdır. Şimdi gündüz yıldızı deniliyor güneşe. Gündüz yıldızı. Evet, güneş bir tane ama Dışarıda hariçte bir tane olması onun külli olmasına engel değil. Burada sadece üzerinde durulacak bir şey de şu. Allah kelimesi mesela. Allah el ilah, yani başındaki lamı tarif ahdi hariciyi temsil eder. El ilah, yani bir sürü ilah var ama lamı tarifle aslında bir ilaha gönderme yapıyorsun. Gök tanrısı icabında. Ha. O zaman bu zaten bu tartışmanın kapsamına bile girmez. Lamı tarifle zaten artık tamamen özelleşmiştir. Külli olmaktan çıkar. Ama Tanrı öyle değildir. Yani Tanrı tevhid inancına sahip olduğun için senin için efendim tektir. Ama mefhumun tabiatı tek olmaya müsait değildir. Güneş de öyle yani. Güneş de aynı kapsama girer yani. Özetle yani burada olgusal durumu, dış dünyadaki karşılığı, nesnenin ne olduğu birinci derecede önemli değil. Yani metinde geçen nefsü tasavvuru mefhumihi, sırf mefhumunu düşünme kaydı bunun için konulmuş bir kayıttır. Bizim klasik metinler biraz böyledir. Yani kaydı ihtirazi çok fazla vardır. O yüzden şerh kültürü gelişmiştir. Yani bir şerhe baktığında hemen onu açar. Aslında müellif bu kaydı kaydı ihtirazi olarak koymuş. Şunlardan şunlardan kaçınmak için. Bazen o tarifin kapsamına girmeyecek tek bir istisna için bile kaydı ihtirazi getirilebilir. Şimdi toparlayacak olursak müfret terim, yani müfret sözcük ya külli olur veyahut da cüzi olur. Şimdi bak şurada bile, şu örnek bile müfret kelimeyi cüzi ve külli diye ayırıyoruz ya. Bak şu örnek bile bir mantık kurgusu, kuralları içerisinde gerçekleşmiştir. Biz bunu niye yapıyoruz? Yani bütün bunlar kavl-i şarihe gidecek. Biz bir şeyi tarif ederken, tanımlarken, bir kelimeye anlam verirken, onu emsallerinden ayırt ederken, ayrıştırırken onun kapsama alanına giren şeyleri tespit etmekle yapabiliriz bunu. Bu kapsama dediğimiz içlem ve kaplam bilgisini ancak böyle tespit edebilirsin. Yani bazı sözcükler çok fazla ortaklığa, çok fazla anlama, anlam dediğim birden fazla anlam değil yani. Anlamın kendisinin altındaki masadakı, yani yansıması, nesnel karşılığı, olgusal durumu itibarıyla müsaittir. Bazısı da buna müsait değildir. Şimdi burada bile aslında bir tarif yapıyor. Yani biz bu tarifi yapabilmek için de bu kavram ve işte terim, anlam, anlamın katmanları, anlamın karşılığı, nesnedeki durumu, özel, külli, cüzi, bunun tamamına bunun için giriyoruz. Bak burada mesela bir tarif yapmış oluyor. Külli bu. Şimdi geçelim. Vel külliyu. Şimdi müfret kelime dedik. Sonra önce lafız dedik. Lafızı görmüştük. Ağızdan ses yoluyla çıkan herhangi bir şey dedik. Bir anlama delalet ederse o kelime olur dedik. Yani terim diyoruz. Efendim terimle lafız arasındaki farkı da söyledik. Tamam, bazı terimlerin anlamı birçok şeyi kapsama alanına almaya müsaittir. Bunlar da birden fazla örneği içinde barındırmaya müsait olan kavramlar imma zatiyyun, ya zatidir, ve imma araziyun veya arazidir. Ne demek bu? Şu demek. Şimdi birden fazla şeyi altında barındırır dedik ya külli kelime. Şimdi müfredi dışındakilerini attık. Cüziyi de atıyoruz. Ahmet'i Mahmud'u da atıyoruz dışarı. Şu kalem, şu kitap, bunu da atıyoruz. Anlatabildim mi? E Şu anda sadece külliye odaklanıyoruz. Yani anlamı ortaklığa müsait olan odaklanıyoruz. Şimdi bunların da içinde birden farklı türevleri, şekilleri var. Mesela zati olan külli kavram var. Arazi olan külli kavram. Ne demek? Huvellezî, bu zati olan külli, tümel, yedhulu fi hakikati cüz'iyatihi. Cüzlerinin hakikatine dahilse eğer, yani o anlamın altında bulunan şeylerin hakikatini ifade eden bir kelime ise, terimse, sözcükse, bunların hepsi farklı ama farkı anlattığım için rahat söylüyorum. Bu zatidir. Eğer böyle değilse arazidir. Şimdi mesela kel hayvani bin nisbeti ilel insani vel feres. Hayvan birincisi müfret bir kelime. Oradan başlıyoruz. Yani biraz fazla üzerinde duruyor olabilirim ama daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi hayvan müfret bir kelime. Neden? Çünkü kelimedeki parçalar anlamdaki parçalara delalet etmiyor. İşte Topkapı örneğini vermiştik. Topkapı artık tek bir isimdir. Top bir tarafa, kapı bir tarafa delalet etmiyor. Bu bir müfrettir, hayvan. Aynı zamanda altında birden fazla örneği barındırabiliyor. Bu anlam kapsamına çok farklı şeyler alabiliyor. Buna müsait. Küllidir hayvan. Ama şimdi öyle bir külli ki bu, bir taraftan da altındaki, yani kapsama alanında bulunmuş olduğu anlamının şemsiyesine giren anlam evrenindeki her şeyin özüne, mahiyetine delalet ediyor. Bu zatidir. Şimdi burada şu devreye giriyor. Mahiyet nedir? Mahiye oradan geliyor. Mahuve, o nedir dediğinde. Şimdi biz bir şeyin en yalın halinde ifade ederken sadece ona mahsus olan şeyleri söylemek zorundayız. Kavli şarih zaten böyle olacak. Yani açıklayıcı söz böyle olacak. Mahiyet şeylerin zihindeki tasarımını ifade eder. Ama en öz tabirle, zaten karşılığı özdür bunun. En öz ifadeyle. Şimdi insan dediğimiz şey, işte Türk olmak insanın mahiyetine dahil bir şey değil. Efendim esmer olmak insanın mahiyetine dahil değil. Sakallı olmak insanın mahiyetine dahil değil. Nereden çıkartıyoruz bunu? Neye dayanarak mahiyetine dahil olmadığını söylüyoruz? Çünkü diğerlerinde bu söylemiş olduğumuz vasıfların hiçbirisi yok. He. Öyle bir şey yapacağız ki biz burada, öyle bir şey söyleyeceğiz ki onu en temelde var eden en öz özelliği olmuş olacak. İnsanın iki yanı var. Biri bedensel yanı. Bedensel olarak insanı böbrekli, dalaklı, efendim iki ayaklı bir sürü şey söyleyebilirsin. Ama bütün bunların beslenmiş olduğu temel bir nokta var. Ne o? Canlı olması. Bir de diğer canlılardan onu ayıran bir özelliği daha var. Nutk ediyor, aklediyor olması, natık olması. O zaman demek ki en temelde biz insanı iki şeyle tarif ediyoruz. Hayvan ve natık. Şimdi hayvan dediğinde insanla beraber dahi o kavramın altına girebilecek bir sürü örnekler var. At da girer, kedi de girer, değil mi? E, atla kediyi de ayıran birisi miyavlar, diğeri kişner, birisi de nutk eder. Diğer örneklerinden farkı burada temeyyüz eder. Ha, eğer bir kavram altındaki kapsama alanına giren, yani ortaklığa müsait olabilmesi lazım dedik ya, külli olabilmesi için. O ortakların ortak noktasına, yani mahiyetine, özüne delalet ediyorsa o zatidir. Şimdi mahiyet kavram, şeylerin zihindeki tasarımı, ideal varlık kavramı, insan için akıllı hayvan gibi. Tamam mı? En öz ifadesi, özü yani. Hakikati ne? Nesnel gerçekliği, şeylerin zihin dışındaki varlığı, olgusal durumu. Hüviyet de kimlik. Hüve o demek aslında. Yani onu diğerlerinden ayıran şey. Bak şimdi hep insan örneği veriliyor da şöyle diyelim. Motorlu taşıt, otomobil diyoruz değil mi? İki şey var burada. Bir, motorlu olması. Motorun tarifi başka bir alanda konuşulur, tarif edilir. Biz motorlu ve taşıt, hareket eden motorlu nesne, varlık diyoruz. Bunun içerisine motosiklet de giriyor, uçak da giriyor. Uçak da aslında bir otomobildir. Motorlu taşıttır. Değil mi? Gemi de aslında bir motorlu taşıt. Şimdi biz aslında motorlu taşıt dediğimizde bir bisiklete, hatta bugün şeyler de çıktı değil mi artık? Scooterlar da çıktı. Biz scooter'la uçağa motorlu taşıt dediğimizde zati bir kavram kullanmış oluruz. Yani onu en öz, en yalın haliyle onu var eden en temel özelliğine atıfta bulunmuş oluruz. Bu işte direkt altındaki müşterek olan, yani bir şirketin birden fazla örneğin her birisini bizzat zatına, özüne delalet eden, ona işaret eden bir kavram olduğunda hepsini içine almış olur. Bir de hüviyet var burada. Kimlik, onu diğerlerinden ayıran. Bak bu kimliği hep insan olarak örnek veririz. Şöyle düşünelim. Bak motorlu taşıt dediğimizde motorlu taşıt zati bir kavram. Hemen bunu daraltabilirsin misal. Motorlu taşıt efendim işte yere temas eden, ben uyduruyorum şu anda. Yere temas eden dersin, gemiyle uçak çıkar. Efendim misal veriyorum işte biraz şey olacak ama kamyondan ayıran bir şey eklersin. İşte oturarak veya ne bileyim sadece insan taşımaya müsait, bagajsız olduğunu düşün. Daraltırsın, daraltırsın. Gelir işte Toyota'ya kadar iner. E, Toyota'nın da bir sürü örneği vardır değil mi mesela? Corolla dersin. Bak Corolla da hala hüviyeti şey yapmak için yeterli değildir. Daha da daraltırsın mesela modeliyle beraber. Gittikçe hüviyete doğru, yani onu o yapan kimliğine doğru inersin. Kimlik kelimesinden dolayı zaten biraz bu örneğe takıldım. Ya her şeyi eşitledin, tamam mı? Ayrıştırdın, ayrıştırdın. En son banttan aynı anda inmiş, aynı model, aynı özelliklere sahip fabrikasyon, iki tane Toyota, kilometre de sıfır yani. Ha, kimlik burada nasıl ayrılacak? İşte o şase numarasıdır. Her birisi bir şase numarası alır. Yani dolayısıyla ben Toyota dediğimde Bu şase numarasıyla beraber söylemiş olduğumda bütün emsallerinden onu ayrıştırmış olurum. Ahmet, Mehmet örneği o yüzden çağrıştırmıyor. Ahmet orada da Ahmet var, burada da Ahmet var. O Ahmet bu Ahmet değil. O Mehmet'in oğlu Ahmet, bu efendim Mustafa'nın oğlu Ahmet. Misal yani. Evet. Yani zati olabilmesi için bir külli mefhumun, bir anlamın zati olabilmesi için kapsamındakilerin mahiyetine delalet eden bir anlamı olabilmesi lazım. وَوَلَّ يَدْخُلُ فِي hakikati cüz'iyyati. Cüzlerinin, altındakilerinin hakikatine, özüne, mahiyetine dair bir anlam taşıması lazım. Kel hayvan bin nispeti ilel insan vel feres. Şimdi hayvan külli bir lafızdır. Biraz tekrara düşüyor gibi olabilir ama iyi anlaşılsın diye şey yapıyorum. Hayvan külli bir lafızdır. Tamam mı? Niye külli? Çünkü altında ortaklığa müsait olabilecek karşılıkları var. Yani mefhumu ortaklığa müsait. At da var, kedi de var, çiçek de var, değil mi? Bunların hepsinin özünü temsil eden bir şeyi ifade eder. Canlılık. Yani atla insanı yan yana koyuyorsun. Eğer bu ikisini sorduğumuzda bu nedir dediğinde, o, o bir sonraki dersin konusu, oraya geleceğiz. Yani zati arazi ayrımından sonra cins fasıl orada gelecek. Bu nedir dediğinde ikisinin de özünde olan bir şeyi söylüyorsun. Bu zatidir. Yani ikisini de bütün farklılıklardan ayırdığında en temelde onu var eden o şey olmuş oluyor. Yani o kelimeyi ifade etmiş oluyor. Ve imma araziyun veyahut da arazidir. Ve huvellezî, o öyle bir şeydir ki yuhalifu, böyle olmayan. Yani müşarekete uygun bir külli kavram olduğu için kapsama alanına giren fertlerin, cüzlerin, örneklerin, emsallerin, ama mefhum şeyini şart düşerek söylüyorum, örneklerin onları o yapan temel özelliklerine işaret etmeyen kavramlara arazi denir. Kezzahik bin nispeti ilel insan. Şimdi gülen, gülen kelimesi külli midir? Küllidir. Çünkü altında birden farklı şeyi barındırmaya müsait. Ahmet gibi tekil örnek değil yani. Dünyada bir sürü gülen var. Yani bunu karşılayan bir sürü örnek var. Anladın mı? Bunun düşündüğümüz zaman tek bir şeyle nokta atışı tek bir şey kafamızda canlanmıyor. Tamam mı? Bu bir küllidir. Bir kere müfrettir. Orayı geçtim. O çok önemli bir ayrım değil. Peki nasıl bir küllidir bu? Altında örneklerinin onların öze- temel özelliklerini yansıtan bir kavram mı? Değil. Öyle mi? Değil. Yani insanın gülücü olması onun mahiyetini oluşturan bir şey değildir. Gülücü olması natık olmasının dolaylı olarak bir sonucudur. Halbuki insanın mahiyetini oluşturan şey nutkudur, nutk edebilmesidir. Taaccüp, yani normalde insan neye güler? Taaccüp ettiğinde güler. Yani bir yerde bir gülme varsa orada bir acayip bulma, taaccüp hali var demektir, tamam mı? Ha. O zaman taaccüp olabilmesi için bir yerde orada akledebilmesi gerekiyor. Buradaki gülmek dediğimiz şey yani dudakların geriye gitmesi gibi fiziki bir durum ifade etmez. Hep mantık derslerinde bu da hemen sorulur.
Yani işte bir tane gülen eşek videosu var. Misal veriyorum. O, o gülme demek değil yani. Gül, eşek gülemez. Çünkü taaccüp edemez. Yani bu köpeklerin e, şeyi de bu aldatmadır yani. Hani akıllı köpek deniliyor filan. Köpeklerin hal ve hareketleri tamamıyla ardışıklık, yani alışkanlık özelliğinden kaynaklanarak eğitilir yani. Yani köpeğe yüz defa tekrar ettirirsin ve artık o onun için bir şey olmuş. Yani aklettiği için değil onu. Aklettiği için yapmaz yani. Tamamen içgüdüsel. O içgüdü de işte tekrarla yerleşiyor. Yani en akıllı hayvan karga diyorlar mesela. Herhalde yediye kadar mı ne? yediye kadar sayıyı keşfedebiliyor deniliyor mesela. Sonra o da çürütüldü. O da aslında saymıyor yani. Bir, bir sayma yok. Tabii Türkiye'de yarışmada bir köpek birinci olduğu için hemen bu şeyler akla gelebiliyor yani. Evet. O zaman demek ki zahik külli bir kavramdır ama zati bir kavram değildir. Yani altındakilerin özüne yönelik bir ifadeyi temsil etmez. Araziye iliniksel deniliyor, ilintisel de denilir. Zati olana da özsel denilir. Yani Aristoteles felsefesi biraz özcü bir felsefe olduğu için özellikle cevher araz ayrımı çok önemsenmiştir. Çünkü bir şeyler hakkındaki gerçek bilginin, kesin ve zorunlu bilginin şeylerin özleriyle alakalı olduğunu, hatta şey örnek verilir ya, Theseus'un gemisi. Bu aslında bir savaş gemisidir. Büyük bir savaş kazandığı için biraz müzeye çevrilmiş bir gemidir. Şimdi Sokrat onu örnek veriyor. Diyor ki bu Theseus'un gemisi her seferinde başka bir limana gitse veya adaya gitse, her gittiğinde de bir parçası değiştirilse, son haliyle bu Theseus'un gemisi midir? Şimdi bu şeyi çok iyi anlatıyor. Yani mahiyeti nedir yani? Bu gemiyi diğerlerinden ayıran şey nedir? Şase numarasını o yüzden örnek verdim. Yani her şeyiyle aynı olabilir ama motorun çalışma süresi ve çalışma şekli onun karakterini, kimliğini oluşturan bir şeydir. Her şey biter arabanın. Farı değişir, karbüratörü değişir, şanzımanı değişir ama şase numarası odur. Onu o yapan şeydir yani en temelde. O yüzden özcü bir felsefe olduğu için zati arazi ayrımı önemlidir yani. Evet, burada kalalım. Bir sonraki derste de zatinin altındaki asıl külliyatı hamse dediğimiz beş tümeli göreceğiz. Mevzu buraya gelmek içindi yani. Hikaye buydu. Elhamdülillah.